Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hareketimiz arka kol için e, sehpa ile çalışacağımız bir hareket. Hareketin temeli e, için bir sehpa, bir de elimiz acımaması için tamamına lazım olan bir havlu. Kesinlikle eldiven kullanmıyoruz bizim elimizin güç direnci için. Sandalyenin şu köşesini aldığımızda tamamen şu ucundan iki elimizle koyup ayaklarımızı açabildiğimiz kadar geniş açıyoruz ve kollarımızı bu şekilde dik tutuyoruz. Ondan sonra hiçbir şekilde bedenimizi oynatmadan sırtımız yere tamamen dik duracak şekilde şuradan buraya kadar kalçamız hiçbir şekilde yere değmeyecek. Kollarımızı doksan derecelik hale getirene kadar indirip kaldırıyoruz. Bu hareketi daha zorlaştırmak için istersek ayağımızın altına ayağımızı yükseğe koyabileceğimiz herhangi bir örneği şunu öne alırsak, ele alırsak şöyle bir şeyle hareketi daha zor hale getirebiliriz. Ama özellikle dikkat ettiğimiz gibi vücudu şu hareketler asla yapılması yanlış hareketler. İndirip kaldırırken vücudumuzu kaldırmak değil. Kesinlikle düz. Ve bu şekilde arka kol için bir hareketimize el göstermiş olduk. Pes etmek yok arkadaşlar.
Kestik.